Hadi bakalım gözünüz aydın.
C H P'nin grup toplantısını yayınlayan kanallara ceza verme girişimine RTÜK'teki bazı üyeler şiddetle karşı çıktı. A K P kontenjanından seçilen üyelerin Kılıçdaroğlu'nun grup konuşmasını yayınlayan televizyonlara ceza verme girişimi RTÜK'ü karıştırdı. Gözler Yüksek Seçim Kurulu'na çevrildi. RTÜK geçtiğimiz günlerde uzmanlarına C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la oğlu Bilal Erdoğan arasında geçtiği iddia edilen konuşmanın ses kaydını dinlettiği grup toplantısını ekrana getiren televizyonları izlemeleri ve konuyla ilgili rapor hazırlamaları emri vermişti. Bugünkü toplantıda A K P kontenjanından seçilen üyelerle muhalefet partilerinin kontenjanından seçilen üyeler arasında tartışma çıktı. RTÜK üyesi Ali Öztunç, Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısını yayınlayan kanallara verilmesi gündeme gelen cezaların çok ağır olduğunu söyledi. A K P kontenjanından seçilen üyelerin ceza konusunda ısrarlı olmaları üzerine Öztunç toplantıyı terk etti. Öztunç Twitter adresinden şu açıklamaları yaptı. C H P grup toplantısının yayını nedeniyle televizyonlara ceza verilerek dolaylı sansür isteniyor. İki gündür sert tartışmaların yaşandığı üst kurul toplantısını az önce protesto ederek terk ettim. RTÜK'ün görevi medyaya baskı uygulamak, bir partinin sopası olmak değildir. Yaşanan tartışmalar ve protestomun ardından RTÜK toplantısı bir kez daha ertelendi. Önümüzdeki günlerde bir basın toplantısı düzenleyerek RTÜK'te yaşananları bir kez daha kamuoyuyla paylaşacağız. Akşam saatlerinde internet